Maria ve Mustafa tüm hızı ile devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Nadire yeni hattan uzaklaşacak mı? İntikam ateşiyle yanıp tutuşan Görkem daha fazla bekleyecek mi? Hepsini cevabını duydu da vereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Haydi videoya geçelim. Yeni bölümde arkadaşlar Mustafa'ya Maria yaralarını birlikte saracak ve yeni bir başlangıç yapacak. Görkem geçmişin intikamını almak üzere çıka gelecek. Görkem'in intikam yemini Maria ve Mustafa'yı nasıl bir yol ayrımına getirecek? İçilen Şahin'den İklal Şahin'in evden ayrılmış olmasına dizisini çekerken Şahin Çiçeğin şimdiye dek hiç görmediği yüz ile karşılaşacak. Çiçeğin yolu ise hiç ummadığı kişi ile kesecek. Bu rastlantı Çiçeği yeni bir sefer beni sürükleyecek arkadaşlar. Bunları ile Mustafa tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Galip'in ateşli silahla ortalık karışacak. Mustafa'nın Goncalar ayrılmasını isteyen Kudret numarayı konacak. Evet arkadaşlar, Maria ile Mustafa yeni bölüm fragman analizi ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve Marilu Mustafa dizi severler olarak üstlere çıkmamız için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın.